Evet, çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. A B C doğal sayılarının asal çarpanları tabloda işaretlenmiştir. A sayısının asal çarpanları iki, beş, B'ninki beş, C'ninki üç ve beş. Verilen grafik A B C sayılarının pozitif çarpan sayılarını göstermektedir. A sayısının sekiz tane pozitif çarpanı var, B'nin üç tane, C'nin altı tane. B'nin üç tane arkadaşlar. üç tane pozitif çarpanı olan bir sayı asal sayının karesidir. Yani B'nin bir tane asal çarpanı varsa B beşin karesi yirmi beştir. Şimdi gelelim. B sayısı beşin karesi yirmi beş. A sayısının sekiz tane çarpanı var. A'nın asal çarpanları iki ve beş. Şimdi toplam asal çarpan sayısını veren formül şu. iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir. Kuvvetleri birer arttırıp çarptığımız zaman dört çarpı bunun bir fazlası iki, sekiz. sekiz tane pozitif böleni var. Pozitif çarpanı var. O zaman sayımız iki üzeri üç, sekiz çarpı beş üzeri bir, beş, kırk. Bu A sayısı. B sayısı zaten yirmi beş. Çünkü üç tane pozitif çarpanı olacak. Zaten birisi bir, birisi kendisi, birisi de beş. O zaman beşin karesi yirmi beş olur B. <clears throat> C'ye baktığımız zaman C sayısına altı tane çarpanı var ve C sayısının üç ve beş gibi iki tane asal çarpanı var. O zaman C sayısı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Neden? Kuvvetleri birer artırıp çarptığımız zaman şu kuvveti bir arttır üç, şu kuvveti bir arttır iki. Çarptığın zaman altı tane pozitif çarpanı olur. üç üzeri iki dokuz yapar, beş üzeri bir beş yapar. O zaman C sayısını alabileceği en küçük değer kırk beş. Ee, A sayısı da kırk. Bizden istediği şey A çarpı C bölü B. Bu işlemi sadeleştirerek yapalım. beşe bölsek beşe bölsek beş, sekiz. beşe bölsem bir, beşe bölsem dokuz. sekiz çarpı dokuz, yetmiş iki. Güzel hazırlanmış, gayet güzel bir soru.